Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Halakas semavati vel arda bil hak. Allah her ayetiyle, her suresiyle insanları kendine kulluğa, kendisinin hak bir Rab, hak bir ilah, hak bir hakim, hak bir malik, hak bir vekil olduğunu ifade eder ve ona davet eder. Bunun karşısında da insanlar, insanların ilah, insanların tanrı, insanların hakim, insanların malik ve insanların vekil olduğu iddiasındalar. Allahu Teala bakınız der, ben kendi sistemimi ortaya koyuyorum. Özgürsünüz, serbestsiniz. Kabul ederseniz benim rızamı kazanırsınız. Kabul etmezseniz gazabım üzerinize gelir diyor. Gerekçesi şu. Niye kendisi hak bir Rab, hak bir ilah, hak bir malik, hak bir hakim ve hak bir vekil? Niçin? <clears throat> Gökleri ve yeri hak olarak yarattı. Halakas semavati vel arda bil hak. İlk ayette ne demişti? İkinci ayette İnna enzelna ileykel kitabe bil hak. Kitabı indirenin aziz hakim olduğunu ifade etti. Hak olarak da kitabı indirdiğini söyledi. Şimdi de kendisinin yaratmasının hak olduğunu söylüyor. Ben batıl, oyun, eğlence olsun diye bu varlıkları yaratmadım diyor. Zaten samimi bir İslam, samimi bir din olarak kendi dinini bizden istemesinin gerekçesinin ilki bu. Yükevviru leyle alen nehar ve yükevviru nehare alel leyl. Geceyi gündüze katıyor, gündüze gece. Eğer diyor Rabbim göklerde ve yerde benim yaratmadığım bir yer varsa, o benim yaratmadığım yeri kim yaratmışsa ona kul olun, onu vekil kabul edin, onu Rab ilah kabul edin diyor. İkinci olarak gece ve gündüz benim emrimde. Eğer size diyor Allahu Teala açık, bu geceyi ya da gecenin herhangi bir parçasını, bu gündüzü ya da gündüzün herhangi bir parçasını benden başka birisi veriyorsa rahatlıkla gidin ona tapının. O ne diyorsa onun iyi dediğini iyi, kötü dediğini kötü kabul edin. Haram helal derse ona göre yaşayın diyor. Ama bu alemde yaratılışından kıyamete kadar yaratan sadece Allah, gece ve gündüzde de hakim Allah. Devam ediyor Rabbim. Ve sekhara şemse vel kamer. Güneş ve ayı sizin emrinize verdim. Bak her gün doğup batıyorlar. Şayet bu güneşin bir saatini benden başka, bu ayın bir saatini benden başka birisi size lütfediyorsa buyurun ona tapının. Devletler, iktidarlar, siyasal güçler, para babaları, Şehir güçlüleri, ülke güçleri, dünya güçleri kim olursa olsun, bilim adamları, din adamları, herkes bu konuda özgür. Delilini ortaya koysun. Size güneşten bir saat, aydan bir saat, geceden bir saat, gündüzden bir saat veren varsa ya da bu alemde benden başka yaratan varsa onun yarattığı mekandaysanız ve benden başka zamanın sahibi varsa onun verdiği zamanla, mekanla, zamanla birlikteyseniz kul olun ona diyor Allah. Ama unutmayın, gece, gündüz, gökler, yer, güneş, ay küllün yecri li ecelin müsemma. Belli bir ecele doğru gidiyor. Nihayet bir gün hepsi bitecek. Ela, ela dikkat edin. Huvel azizül gafur. Aziz olan da Allah. Kabul ederseniz sizi şereflendirecek. Kabul etmezseniz sizden intikam alacak olan da Allah. Ve kabul eder ve günahlarınızdan tevbe ederseniz, Allah'a isyandan vazgeçerseniz gaffar, gafur olan da Allah'tır. Ve 6. ayet. Aynı gerekçelerini ortaya koyuyor Rabbim. Halakaküm min nefsin vahide. Sizi tek bir nefisten yarattı. Atamız Adem Aleyhisselam. Tümme ceale minha zevce. Ondan Havva anamızı yarattı. Ve enzele leküm minel enami semaniyeti ezvaç. Ve sizin için 8 cins hayvan yarattı. Deve, koyun, sığır ve keçi. Dişileriyle erkeklerle beraber 8 cins. Yahlukukum fi butuni ummahatikum. Analarınızın karnından sizi yaratan odur. Min badi halkın halkan min badi halk, yaratılıştan yaratılışa, yani topraktan nutfe, nutfekten alaka, alakadan muda, yani dönemler, işte bir damla su, bir çiğnem et vesaire. Fi zulümatin selas, fi zulümatin selas, üç karanlık devreden geçirdi diyor Allah. Babalarınızın belindeydiniz, analarınızın teraib göksündeydiniz, sonra analarınızın rahmine düştünüz. Önce nutfeydiniz, ana rahminde, sonra alaka mudga oldunuz ve sizi bu şekilde yaratan Allah. Şayet diyor Rabbim şimdi, biraz öncekinin aynısını ben tekrar edeceğim. Eğer sizi alakadan, nutfeden alakaya, alakadan mudgaya yaratan başka bir varlıksa, ben değilsem, buyurun ona kul olun. Ama bensem bana kul olun diyor ve sonra da diyor ki Zalikumullahu rabbukum el hak. Zalikumullahu rabbukum. İşte bu Allah sizin Rabbinizdir. Sizi yoktan var eden, size hayat veren, nimetlerle donatan ve bir ömür boyu istediğiniz her şeyi size sunan ve sonunda da öldürüp size hesaba çekecek olan ve nasıl yaşayacağınızı bildirmek üzere elçi gönderen ve o elçiyi de pratikte örnekleyen Allah Rabbinizdir. Bir, Rab o. Lehül mülk, malik de o, mülk de onun. La ilahe illahu, ondan başka da ilah yok. İlah da o, Rab o, ilah o, melik o, hükümdar o, malik o.
O zaman bütün bunlar varken, ben bunları apaçık size söylüyorken diyor Rabbim, feennâ tusrafun, nasıl yamulursunuz? Allah aşkına biz birbirimize söyleyelim. Yaratan Allah'tan başkası varsa var mı? Gece ve gündüzü Allah'tan başka hakim olan var mı? Güneş ve aya Allah'tan başka hakim olan var mı? Bizi Allah'tan başka yaratan biri mi? Allah yaratmasaydı bütün insanlar birleşse tek bir sinek yaratabilir miydi? Bize şu anda bütün nimetleri veren Allah'tan başka birisi mi? Tekrar edeyim, dünya devletleri mi? Dünya siyasal güçleri mi? Ağalar mı? Beyler mi? Patronlar mı? Din adamları mı? Bilim adamları mı? Söyleyin. Biz kendi kendimize bunu diyelim ve Allah da zaten bize işte bunu söylüyor. Buyurun, özgürsünüz ve istediğiniz hayatı, istediğiniz dini seçebilirsiniz. Ama unutmayın, özgürlüğü ben verdim, siz de kabul ettiniz. Özgürlüğün sonu ya cennet ya cehennem. O da size ait diyor Rabbimiz Teala. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Keyif, hal nasıl? İyisiniz inşallah.
Bu olursa iyi.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Bir emriniz var mı hocam?
Yani bunu kabul edebilirsek inşallah.
İnşallah. Allah kalbimize nakşetsin.
Ama özgür ne?
Amelimizi de ona göre işleyelim inşallah.
İnşallah diyorum.
Eyvallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.